Galatasaray'dan sağ beke sürpriz isim. Aslan bombayı patlatıyor. Galatasaray'da transferde gündem sağ beke yöneldi. Fatih Terim, Omar'ın çabuk dönemeyecek olması nedeniyle bu bölge için takviye istedi. Sarı Kırmızılı takımın gündemine sürpriz bir isim geldi. Galatasaray'da transferde son gündem sağ bek. Şampiyonluğa daha kolay ulaşabilme adına transfer isteyen, bunu da açık açık dile getiren Fatih Terim'in listesinde yer alan isimlerden Onyekuru yeniden takıma katılırken İrfan Can Kahveci ile ilgili olarak Başakşehir'le de görüşmeler devam ediyor. Ancak Terim'in transferdeki önceliği Omar Elabdellaoui'nin takımdan uzaklaşması karşısında sağ bek oldu. Yılbaşı gecesi bir kaza geçiren Omar'ın sözleşmesi mecburen askıya alındı. Bu sezonun sonuna kadar takıma dönmesi mümkün görünmeyen Norveçli futbolcunun yokluğu sonrasında sağ bek takviyesi şart görünüyor. Terim'in sağ bek için çeşitli alternatifler üzerinde durduğu belirtiliyor. Linnes ve Şener'i yeterli görmeyen tecrübeli teknik adam en kötü olasılıkla bir sağ bekin kiralanmasını istedi. Sarı Kırmızılılar için ilk aday Bursaspor'un yirmi yaşındaki sağ beki İsmail Çokçalış. Genç futbolcu sakatlığı nedeniyle takımının son dört maçını kaçırmıştı. Ancak Adana Demirspor maçında görev alarak sakatlığını atlattı. Fatih Terim transferin gerçekleşmesi için şimdiden gün saymaya başladı. Kaynak Milliyet. Feyenoordlu Yıldız Orkun Kökçü de Galatasaray'ın listesinde. Michael Seri'ye yönelen Galatasaray, Fatih Terim'in listesinde yer alan Suat Serdar ve Kerem Demirbay ile de temas kurdu. Ancak iki isim için olumlu dönüş alamadı. Orkun Kökçü için Feyenoord'a da haber gönderildi. Orkun'a Galatasaray'da sürekli forma verilecek bir ortam olduğu iletildi ve Euro iki bin yirmi kadrosunda yer alması için bunun bir şans olacağından bahsedildi. Teklifi değerlendirmeye alan Orkun ve menajeri Galatasaray'a gelmeye sıcak bakıyor. Kaynak Fotomaç. Galatasaray'da Nikolay Jorgensen sürprizi. Henry Onyekuru ve Halil Dervişoğlu'nu transfer eden Galatasaray'da hedef forvet transferi. Galatasaray'ın listesinin ilk sırasında Feyenoord'dan Nikolay Jorgensen bulunuyor. Santrafor transferi için düğmeye basan Galatasaray'da çalışmalar tam gaz devam ediyor. Forvet transferinde Mısırlı Mustafa Muhammed'den olumlu yanıt alamayan Aslan gözünü Hollanda'ya çevirdi. Cimbom'un hedefindeki isim Feyenoord'dan Nikolay Jorgensen oldu. Ajans Spor'un haberine göre Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim, Nikolay Jorgensen için olumlu rapor verdi.
Terim kurmaylarına geçen hafta Ajax Feyenoord maçında Danimarkalı golcüyü izlettirdi. iki bin yirmi yılında oyuncu kasık sakatlığı nedeniyle kırk beş gün sahalardan uzak kalmıştı. Sarı Kırmızılı takımın teknik ekibi oyuncunun sakatlık geçmişini yakından inceliyor. otuz yaşındaki Danimarkalı bir doksanlık forvet bu sezon Feyenoord'da on beş maçta oynadı ve iki gol attı. Haziran iki bin yirmi ikiye kadar Hollanda ekibiyle sözleşmesi devam eden Nikolay Jorgensen'in piyasa değeri iki milyon euro. Jorgensen'in kariyerinde Akademisk Boldklub, Bayer Leverkusen, F C Kaiserslautern, Kopenhag ve Feyenoord takımları bulunuyor. Kaynak Fanatik. Galatasaray Diagne için West Bromwich'le görüşmelere başladı. Galatasaray'da transfer çalışmaları yoğun şekilde devam ederken Mbaye Diagne ile ilgili bir son dakika gelişmesi meydana geldi. Sarı Kırmızılı ekip, Premier Lig ekibi West Bromwich Albion ile Mbaye Diagne'nin transferi için görüşmelere başladı. Galatasaray, Diagne'yi kiralamak isteyen West Bromwich'ten sekiz yüz bin euro talep ediyor. Aday yolcusu olan Diagne, Beşiktaş derbisinde kırmızı kart görüp iki maç ceza almıştı. Uzun süredir West Bromwich'in radarında olan Senegalli golcü için İngiliz ekibi Sarı Kırmızılılarla resmi görüşmelere başladı. Hürriyet'in son dakika haberine göre teknik direktör Sam Allardyce'ın özellikle alınmasını istediği belirtilen Diagne için West Bromwich resmen devreye girdi. Galatasaray, Senegalli golcüyü altı aylığına kadrosuna katmak isteyen İngiliz ekibinden sekiz yüz bin euro kiralama bedeli talep etti. West Bromwich'in bu rakamı kabul etmesi halinde transferin sonuçlanacağı ifade ediliyor. İngiliz medyası kulübün bu transferi kiralama ve satın alma opsiyonuyla gerçekleştirmek istediğini vurguladı. Alexandre Pato'dan Galatasaray paylaşımı. İsmi Süper Lig ekibi Sivasspor'la anılan Alexandre Pato'dan bazı Galatasaray taraftarlarını heyecanlandıran bir paylaşım geldi. otuz bir yaşındaki golcü futbolcu Twitter hesabından aslan paylaşımı yaptı. Bu paylaşım sonrası ismi Sivasspor'la anılsa da Galatasaray'a mı transfer oluyor sorusu akıllara geldi. iki bin yirmi yılında Sao Paulo forması giyen ve on üç maçta beş gol bir asistlik performans sergileyen sambacı forvet, kariyerinde Milan, Chelsea, Villarreal, Tianjin, Sao Paulo, Corinthians ve Internacional formaları giydi. Ancak Pato'nun kişisel olarak aslan figürünü çok sevdiği ve bu yüzden sol elinde de bir aslan dövmesi olduğu belirtiliyor. Kaynak Hürriyet.
Galatasaray'dan Halil Dervişoğlu bombası.
Galatasaray Halil Dervişoğlu transferi için kulübü Brentford'a ve oyuncuya resmi transfer teklifi yaptı. Sarı Kırmızılılar Halil Dervişoğlu'nun transferi için futbolcuyla anlaşmaya vardı. Halil için Alanyaspor'la anlaşma sağlanmıştı fakat kulübü Brentford bu transfere izin vermedi. Bunun üzerine devreye Sarı Kırmızılılar da girdi ve Dervişoğlu ile ilgili flash gelişmeler yaşandı. Transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray futbolcuyla el sıkıştı. Öte yandan Halil Dervişoğlu'nun babası Muzaffer Dervişoğlu Galatasaray Denizlispor maçını Türk Telekom Stadyumunda takip etti. Baba Dervişoğlu Galatasaray'la görüşmeye gitti ve transferde önemli bir adım atıldı. Öte yandan oğlunun transferine dair konuşan Muzaffer Dervişoğlu, Galatasaray'la anlaştık dedi. yirmi bir yaşındaki futbolcu bu sezon Brentford'dan Twente'ye kiralandı ve Ocak ayında tekrardan İngiliz kulübüne geri döndü. Halil Dervişoğlu bu sezon üçü ilk on bir, on iki maçta görev alırken bir de gol attı. Dervişoğlu Türkiye U yirmi bir takımında on bir maç oynarken sekiz kez ağları havalandırmıştı. Galatasaray Onyekuru'yu da transfer etti. Galatasaray eski oyuncusu Henry Onyekuru'yla yeniden anlaşmaya vardı. Onyekuru için iki yüz elli bin euroluk kiralama bedeli ödenecek. Zorunlu satın alma opsiyonu da ortadan kalktı. Onyekuru'nun Cuma günü İstanbul'da olması ve takıma katılması bekleniyor. Bu sezon Monaco formasıyla sadece dört maça çıkıp yüz otuz beş dakika forma giyebilen Nijeryalı futbolcu, geçen sezonda Galatasaray'da on maçta bir gol iki asistlik performans sergilemişti. Yıldız oyuncu pandemi sebebiyle ertelenen ligde yaz sezonu maçlarına Fransız ekibinin izin vermemesi sebebiyle çıkamamış ve Fransa'ya geri dönmek zorunda kalmıştı.
Galatasaray'dan resmi transfer teklifi. Galatasaray transfer çalışmalarını sürdürüyor. Sarı Kırmızılı takım Falcao ve Diagne'den bu sezon istediği verimi alamadı. Golcü arayışında olan Galatasaray, Hatayspor'un yıldız forveti Aaron Boupendza'yı gözüne kestirdi. İşte Sarı Kırmızılıların Gabonlu oyuncu için yaptığı teklif. Ligin en çok gol atan takımlarından olan Galatasaray, forvet oyuncuları Radamel Falcao ve Mbaye Diagne'nin performansından memnun değil. Ocak ayı transfer dönemi içerisinde forvet mevkisine takviye yapmak için çalışmalarını hızlandıran Sarı Kırmızılılar hedefini belirledi. Galatasaray Süper Lig ekiplerinden Atakaş Hatayspor'da harikalar yaratan Aaron Boupendza'ya talip oldu. yirmi dört yaşındaki Gabonlu yıldız golcü için kulübüne bir milyon euro peşin, iki buçuk milyon euro Eylül ayında ödenmek üzere toplam üç buçuk milyon euro teklif edildi. Oyuncuya da üç buçuk yıllık kontrat önerildi ve cevap bekleniyor. Gabonlu futbolcu Aaron Boupendza ligde bu sezon on üç kez ağları sarsma başarısı gösterdi. Kaynak Milliyet.
Maicon transferi davasında mutlu son. Galatasaray sezon başında El Nasır'a sattığı ancak ücretin bir kısmını alamadığı Maicon transferinde mutlu sona ulaştı. FIFA, Suudi Arabistan kulübünün ücretin kalan bölümü olan bir nokta dört milyon euroyu sarı kırmızılılara ödemesine hükmetti. Brezilyalı stoper Maicon'u sezon başında El Nasır'a satan fakat transfer ücretinin bir kısmını alamadığı için FIFA'ya başvuran Galatasaray'a müjdeli haber geldi. FIFA'dan sarı kırmızılılara gönderilen yazıda El Nasır'ın otuz iki yaşındaki futbolcunun transferinde mali yükümlülükleri yerine getirmediği vurgulandı. Brezilyalı stoperin transfer ücretinin kalan miktarı olan bir nokta bir milyon euro ana para artı üç yüz bin euro ceza ile toplam bir nokta dört milyon euroyu sarı kırmızılara ödemesine hükmedildiği kaydedildi. Ayrıca transferden doğan üç yüz otuz bin euro menajerlik ücretinin de Suudi Arabistan kulübünün ödemesi gerektiğine karar verildiği bildirildi. Galatasaray o dönem yaklaşık dört milyon euroya sattığı Maicon'un transferinden gelen parayı transfer limitinde kullandığı için FIFA'nın kararı sonrası El Nasır'ın geri kalan ödeyeceği parayı ara transfer döneminin limit hesabında gösteremeyecek. Kaynak Fanatik.
Galatasaray'da Alexander Sörloth operasyonu. Son dakika Galatasaray gelişmesi. Falcao'dan umudunu kesen, Cagney'e de bel bağlamak istemeyen sarı kırmızılılar, geçtiğimiz haftalarda red cevabı aldığı Sörloth için bir kez daha Leipzig'in kapısını çalacak. Ligde sadece bir gol atabilen ve son maçta süre alamayan yirmi beş yaşındaki santraforun kiralanması için bu hafta Alman kulübüyle masaya oturulacak. Galatasaray'da ikinci Sörloth operasyonu başladı. Geçtiğimiz sezon Trabzonspor formasıyla gösterdiği üstün performansla yirmi milyon euro karşılığında Red Bull Leipzig'e transfer olan Norveçli Yıldız, Almanya'da aradığını bulamadı. Bundesliga'da çıktığı on dört maçta sadece bir gol atabilen ve çoğunlukla oyuna sonradan giren yirmi beş yaşındaki santrafor, son karşılaşmada süre dahi alamadı. Hocası Julian Nagelsmann, Sörloth transferiyle ilgili Alman basınından gelen eleştirilere cevap verirken, Sörloth'u bir şeyler görmeden transfer etmedik. Özel bir golcü olduğunu biliyoruz. Bunu gördük. Potansiyeli ve dinamizmi var. Gol içgüdüleri çok yüksek. Şu ana kadar oyunumuza adapte olmakta güçlük yaşadı. Sürekli olarak Sörloth için ödenen yirmi milyon euroyu konuşmanın bir anlamı yok. Kendisini geliştirecek. Bu sadece biraz zaman alacak ve sabretmek gerekecek, demişti. Aynı basın toplantısında Ocak ayında başka golcü almayacaklarını da dile getiren Nagelsmann'ın yönetimle yaptığı görüşmeden sonra bu kararını değiştirdiği belirtiliyor. Alman medyasında yer alan iddialara göre Leipzig'in gündeminde iki forvet birden var. Daha önce Sörloth'un kiralanması halinde Red Bull'un Avusturya'daki diğer takımı olan Salzburg'a gönderilmesi gündeme gelmişti. Ancak Norveçli Yıldız'ın Avusturya Ligi'nde oynamaya hiç sıcak bakmadığı ortaya çıkmıştı. Süreci yakından takip eden ve şu ana kadar listedeki golcülerden somut bir sonuç çıkaramayan Sarı Kırmızılılar bu hafta sonu Red Bull Leipzig yöneticileriyle bir araya gelecek. Sörloth'u sezon sonuna kadar kiralamak isteyen Cimbom, Alman ekibine yeni teklif sunacak. Tedavisi İspanya'da süren Falcao'dan umudunu kesen Cagney'in de istikrarsızlığı sebebiyle bir şampiyonluk yarışı